Podcast, geleneksel radyo formatı ve çağdaş kayıt teknolojisinin bir karışımı olarak tanımlanmaktadır. Başarılı bir podcast için çeşitli yollar ve ipuçları öneriliyor. Podcast yayıncılığı sadece içerik profesyonelleri, gazeteciler, yayıncılar veya marka tarafı için kullanılmıyor. İnternet kullanıcıları aynı zamanda bireysel marka oluşturma, hobi amaçlı bilgi paylaşımı yapma ve kişisel uzmanlık alanı ile ilgili kendini öne çıkartmak ve tanıtmak amacıyla da birçok alanda bireysel olarak da kullanılıyor. Başarılı bir podcast hazırlamanın ipuçları. İpuçları arasında ilk adımı bir podcast konsepti geliştirmek oluşturuyor. Yani amacımızı netleştiriyoruz. Podcast'i ne için yapıyoruz? Eğlenmek için mi yapıyoruz? Dünyada bir etki yaratmaya mı çalışıyoruz? İşletmemiz için bir pazarlama stratejisi mi? Podcasting'i kariyerimiz yapmaya mı çalışıyoruz? Başarılı bir podcast hazırlamak için ihtiyaç duyacağınız başka bir şey, hedef kitlemizi ve onların ihtiyaçlarını bilmektir. Bu podcast hazırlamada ikinci ipucumuzu oluşturuyor. Kayıt işlemine başlamadan önce dinleyicilerimize podcast'e dahil edilmesini istedikleri materyaller hakkında bir anket yapmak iyi bir fikir olabilir. Üçüncü adımda podcast formatımızı seçip hedeflerimizi belirliyoruz. Podcast'imiz için hedefler belirlemek, odaklanmamıza ve tutarlılığı korumamıza yardımcı olacaktır. Podcast'imiz için bazı hedeflere örnek olarak her sezon için on bölüm podcast hazırlamak, podcast reklamlarından gelir elde etmek, web trafiğini arttırmak için podcast'imizi kullanmak veya bir yıl boyunca haftalık podcast yapmak ve sonuçları değerlendirmek olabilir. Dördüncü adımda podcast konumuzu seçiyoruz. Podcast konumuz belirli bir konu, içerik alanı hakkındaki tutkumuz ve bilgimizin örtüştüğü yerdir. Bir konu ilgimizi çekmiyorsa başkalarını bu konu hakkında meşgul etmenin hiçbir yolu yoktur. Ve bu konuda fazla bir şey bilmiyorsak konuşacak çok şeyimiz kalmaz. Beşinci adımımız ise podcast kayıt ekipmanlarımızı belirlemek ve bunları kurmak olacaktır. Başarılı bir şekilde podcast yapmak ve bölümleriniz için kaliteli kayıtlar yakalamak için iyi ve güvenilir bir ekipmanla başlamalıyız. Profesyonel ekipman için çok para harcayabiliriz ama sadece birkaç temel donanım parçasıyla da podcast'imiz için harika içerikler kaydedebiliriz. Podcast için gerekli ekipmanlar arasında şunları sayabiliriz. Bilgisayar ya da tablet, mikrofon, U S B girişli veya X L R bağlantılı, ses kaydı almak için bir yazılım, GarageBand, Audacity, Anchor gibi ücretsiz programları kullanarak podcast yayıncılığına başlayabiliriz. Adobe Audition, Pro Tools gibi ücretli yazılımları ise podcast yayıncılığının ileriki adımlarında tercih edebileceğiniz yayınlar arasında yer alıyor.
Mikrofon süngeri, sesin yankılanmasını engellemek için kullanabilirsiniz. Mikrofon tutacağı, kulaklık, ses kartı ve mikser. Ses kayıt cihazları, mikrofon yerine ses kayıt cihazlarından da yararlanabilir ve bir yazılıma ihtiyaç duymadan kayıt yapmak için bu alternatifi değerlendirebiliriz. Altıncı adımda ise podcast'imizin girişini oluşturuyoruz. Konuya uygun bir müzik kullanmamız ve müziğin sesini iyi ayarlamamız başarılı bir podcast için önemli bir şarttır. Müzik ve ses efektleri eklemek söz konusu olduğunda istediğimiz parçayı ekleyemeyeceğimizi bilmeliyiz. Telif hakkı ihlali iddiasıyla karşılaşmamak için stok görseller gibi sesi kullanmak için de uygun lisansa sahip olduğumuzdan veya telifsiz parçalar kullandığımızdan emin olmalıyız. Ücretsiz müzik bulmak için en iyi kaynaklardan biri YouTube'dur. Ses kitaplığı, içerik oluşturucularının videolara ekleyebilecekleri çok fazla müzik barındırır. Bunlar telifsiz müziktir. Bu nedenle her yerde kullanılabilir. Bir sonraki aşamada podcast'imizin kapak resmini oluşturmamız gerekiyor. Sonra bütün bu hazırladıklarımızı bir araya getirerek kurgu ve post prodüksiyon işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bir podcast'in de hosting platformuna ihtiyacı olacaktır. Bu maksatla aşağıdaki platformlar kullanılabilir. Bunlar halen en yaygın ve popüler hosting platformlarıdır. Podbean, Libsyn, Simplecast, Buzzsprout, Spreaker, Audioboom, Blubrry, SoundCloud, Anchor. Podcast'imizi planlama, kaydetme ve düzenleme gibi tüm zor işleri yaptıktan sonra artık podcast şovumuzu başlatabiliriz. Podcast'imizin başarılı olmaya devam etmesi için podcast'imizi yayınladıktan sonraki ilk günlerde ve haftalarda etkili bir şekilde tanıtma fikrine gerekli özeni göstererek ilgi ve aradığımız dinleyiciyi elde etmemiz çok önemlidir. Eğer podcast yayınlarımızın daha fazla insana ulaşmasını istiyorsak çeşitli platformlarda podcast'imizi paylaşarak tanıtmamız gerekir. Podcast'imize özel bir Instagram veya Twitter hesabı açıp tanıtabiliriz. Kendi hesaplarımızdan da reklamını yaparak destek olabiliriz. Değişik sosyal medya platformlarında hashtaglerle paylaşarak tanımadığımız insanlara ulaşabiliriz. İçerik üretmek çok önemli. Fakat onun kadar önemli bir şey de devamlılığı sağlamaktır. Podcast'imizi ne sıklıkla yayınlayacağımıza karar vermek ve bu programa uymak zorundayız. Aksi takdirde dinleyiciler hangi zamanlarda bizi dinleyebileceklerini bilemezler. Sadık dinleyiciyi elde etmek için süreklilik şarttır.